FIFA 23'e göre Dünya Kupası maçları serimizin ikinci maçına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Turnuvanın ikinci maçı biliyorsunuz İngiltere iran. Şimdi muhtemel kadrolara geldiğimizde İngiltere'nin varsayılan kadrosu bu. Sağ bekte Arnold mu Walker mı başlayacak acaba? Arnold 84. FIFA'da daha düşük yapmışlar Arnold'u. İran'ın varsayılan kadrosu da bu. Santrforlar çok iyi. Zaten en iyi ilk 11'de bu gibi. Şimdi iki takım da hazır. İngiltere şöyle, İran kırmızı forması. Bu maç Lusail Stadyumunda oynansın. Maç yap diyeceğiz. Maça geçeceğiz. Bakalım FIFA 23'e göre bu maçın skoru ne olacak? Bu arada ilk bölümde Ekvator Katar'ı 5-0 yenmişti. FIFA doğru bilememişti skoru ama kazananı bilmişti. Şimdi Lusail Stadyumunda İngiltere iran. Daha uzatmıyoruz arkadaşlar. Başlangıçta ben tahminimi yapacak olursam İngiltere İran'ı 3-0 devirir. Bakalım FIFA ne diyor? İlk atak İngiltere'den. Calvin Phillips, Harry Kane, Harry Kane, Sterling, tekrar Harry Kane ve erken geldi gol. 5. dakikada gol Harry Kane. 3 aslanlar önde. Harry Kane skorboardu geçemiyor lan. <laughs> Phil Foden içine girmiş falan. 3 aslanlar mutlular. 1-0. Bakalım İran cevap verebilecek mi? Ezatolahi. Ondan Amiri'ye, Amiri'den pas kaybı. İngiltere hemen ikinci golü bulabilecek mi? Phil Foden, Raheem Sterling, Mason Mount, Harry Kane yine kaçıyor. Harry Kane, defans çok kötü Harry Kane. 8. dakikada ikinci golünü atıyor. Harry Kane için her şey çok rahat. Turnuvanın gol kralı olur mu acaba? Yani burada 13 numaranın büyük hatası. Ne yapıyorsun abi? İki defans, iki stoper, ikisi de toptan uzakta. Harry Kane'den uzakta. İşte böyle 2-0. Acaba hezimet mi var arkadaşlar? Yani ben 3-0 dedim de İran mahvetti kendini ilk anlarda. Bir 7-8'i var belki bu maçın. Yalnız şimdi İran iyi organize geldi. Evet, Taremi, John Stones durdurdu. Kaya, kayalar. Şimdi İran defansı bakalım daha başarılı olabilecek mi? Hayır. Yine 13 numara yendi. Phil Foden hareketiyle geçiyor, geçiyor. Hacı Safi'yi de geçti ama çok fazla hareket yaptı. Ortaya açsa belki 3 gelecek. Şimdi Taremi, Sardar Azmun. Sardar. Sardar gidiyor. Defansta biraz boşluklar İngiltere tarafında. Amiri, Ezatolahi, Serdar Azmun gol şansı ve 2-1 İran. Geri geliyor İran. 18. dakika gol Serdar Azmun. 2-1. Şimdi İran yine Serdar Azmun'un pasında Taremi sakatlık görünüyor ama Taremi geçemedi. İngiltere 3. golü arıyor. Harry Kane hat-trick yapabilir mi? Ekvator maçında Enner Valencia yapamadı. Şimdi Harry Kane, Raheem Sterling neden şut çekmedi bilmiyorum. Taremi açtı. Amiri. Acaba İran 2-2'yi yakalar mı? Amiri ne yapıyorsun Amiri? Berbat. Şimdi Harry Kane'de top. İngiltere bence 3'ü bulacak bu atakta. Raheem Sterling eller havada. Müthiş koşu tarzı. Phil Foden.
Oo, onun pası Kanani'ymiş arkadaşlar. 13 numara en kötüsü sahanın. Bu arada İngiltere 3'ü buldu. Raheem Sterling. Defans orada temizleyemiyor. Ayağına dolandırdı topu. İngiltere 32. dakikada 3-1. Benim skor tahminim 3-0 suya gitti. Siz de tahmininizi yorumlara bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Gol atanları, gollerin dakikalarını falan yazın. Şimdi İran geldi. Serdar Azmun, Harry Maguire defansını iyi yapıyor. Şimdi Harry Kane. Harry'ler iş başında. Phil Foden. Phil Foden bekledi. Calvin Phillips onun vuruşu. Kaleci Ali Rıza Beyrivand topu kornere çeldi. Maçın ilk korneri bu arada. Raheem Sterling. Sterling. Oo, çok orada sarı kart olabilir. Calvin Phillips. Harry Kane. Harry Kane dönüp vuramadı. Ahmad ve top uzaklaştı. Hakem kartını çıkarır maç durunca. İlk yarı bitmeden bir gol daha gelir mi? Harry Kane. Ahmad araya girdi. Kanani. Kanani döndü. Çok kısa boylu İran'ın stoperleri fark ettiyseniz. İkisi de yani santrforlar daha uzun. Bu arada santrforlar demişken Sardar Azmun inanılmaz bir şans. Yahan Bakş dönen top. Yan bakış ya da bizim namı diğer. O da Harry Maguire'a çarptı. İran inanılmaz bir gol şansını değerlendiremedi. Orada 3-2 yapsalar belki ne olacağı belli olmayacak ama kalesinde Jordan Pickford kurtardı. İngiltere rölantiye almış. Defansif yazıyor orada. Ve ikinci yarıya İran başlıyor. Taremi'den de bir şeyler görebilir miyiz? İran tarafında en iyi oyuncu Sardar Azmun. Stoperlerden daha uzun iki santrfor ikilisi demek istiyordum en sonlarda. Sardar Azmun'la Taremi. Stoperler böyle 1.78 falan gibi maksimum. Sardar Azmun bu arada yine çok iyi ama kimse yardımına gelmedi. İngiltere atakta Harry Kane, Raheem Sterling. Raheem Sterling. Çok küçük bir cüssesi var ya. Burada sanki daha da ufatılmış. Raheem Sterling yalnız çok iyi dribbling ama defans yerinde. Kontra atak. Sardar Azmun. Yani iki santrfor da kendi sahasında başlıyor kontra atağı İran tarafında. O yüzden pek bir beklentim yok ama iyi geldiler. Vücudu iyi kullandı orada Taremi. Şimdi Ezatolahi vuruşu Pickford son anda. Evet, ilk değişiklikler. Calvin Phillips çıkıyor. Bellingham giriyor. İran tarafında da Amiri çıktı. Sarı kartı olan Amiri'ydi galiba. Onun yerine kim girdi? İranlı arkadaşlar daha iyi bilir. Bellingham uzaklaştırdı bu korneri. Ama İran geliyor. Ahmad Declan Rice'ın eline çarptı. Hakem avantaja verdi ve Sardar Azmun 3-2 yapıyor. İran bitmedi diyor. Serdar Azmun avantaj işe yaradı. Golün tekrarı Basit bir gol. Yani İngiltere defansının hatası. İngiltere cevap verebilecek mi? Harry Kane hala sahada, hat-trick'ini bulamadı. Geliyorlar geliyorlar, boş dönüyorlar. Harry Kane'i burada Kanani indirdi. Ama free kick çok kritik ve Mason Mount oyundan alınan ikinci oyuncu Jordan Henderson giriyor. Gareth Southgate sağlama almaya çalışıyor 3 puanı. Topun başında Phil Foden ve Harry Kane. Phil Foden atladı. Harry Kane direkt kaleye. Oo, hat-trick yok. Dışarı gitti. İran 3-3'ü bulabilir mi? Hacı Safi. İngiltere 2 golden sonra uçup götürecek sandık ama Sardar Azmun, John Stones, el var mı hocam? Hayır yok diyor. Golizade. Ahmad ve Taremi 3-3. İran 3-3'ü buluyor. İnanılır gibi değil. İşte eşitleyen gol, duruma eşitlik getiren gol. Taremi. Taremi mi? Taremi mi? Neyse fark etmez. Taremi de sonunda sahneye çıkıyor. 3-3 yapıyor. İngiltere'ye büyük şok. 4 gelecek mi? Hangi taraftan gelecek gelirse de. Bakalım İngiltere'de top şu an. Phil Foden. Phil Foden geçmeye çalıştı defansı. Gidemedi. Harry Kane 13 numara kendine gelmiş arkadaşlar. O pataklanmış herhalde devre arası. Öyle ayılmış yani. Ve güzel müdahalelerde bulundu ikinci yarıda. Bambaşka. Paralel evrende 13 numara. Kanani. Golizade. Harry Maguire araya girdi. İngiltere için kontra atak şansı Harry Kane. Solda kaçan, neyse boş verin. Declan Rice, Phil Foden gol 4-3. Harry Kane solda kaçan Sterling'i göremedi ilk anda. Atak çok hızlı gelişti. Sağda da gidenler var. Phil Foden da golünü buluyor. 4-3 yapıyor. İngiltere yeniden önde. Pas Declan Rice'dan, gol Phil Foden'dan. 81. dakika. Toplam 7 gol var şu ana kadar. İran 4-4'ü bulabilir mi ama? Sürekli geriden geldi İran. İngiltere'ye bir hüsran yaşatabilecekler mi? Bakalım. Top onlarda. Taremi. Onun pası. Serdar Azmun. Ahmad. Harry Maguire. Maguire'ın yıldızı parlayacak mı arkadaşlar? Onun kaderi hani kötüye gidiyor ya. Bu Dünya Kupası onun için iyi olacak mı? Akıllardaki sorular. Yoksa neyse şu pozisyonda geçsin. Soja iyi müdahale. Kornere gitti top. Yoksa o kritik hatayı o mu yapacak? Derken Kanani Harry Kane'in üzerinden yükseldi. Korneri iyi savundu. Ama tehlike uzaklaşmadı. Hacı Safi şimdi uzaklaştı tehlike. Sardar Azmun, Ahmad son dakikada bir sürpriz var mı? Bir şok var mı? Golizade. Golizade gol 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 diye bağırıyor İran taraftarları. Golizade. Yalnız iyi bir hareket değil. Top İngiltere'nin, kesinlikle bu maç Böyle bitecek arkadaşlar. 90 dakika sonu İngiltere az kalsın bir kabus yaşayacaktı ama Phil Foden attı. İngiltere 4-3 kazandı. Yalnız İran tarafında Sardar Azmun'a dikkat edilmesi gerekiyor. Çok iyi bir maç çıkardı. Maç sonu istatistikleri 6 şut İngiltere, 7 şut İran. 2.3 gol beklentisi iki tarafında. Maçın adamı ödülü Sardar Azmun'a gitmiş. 2 gol. Nurullahi 2 asist yapmış. Aslında İngiltere tarafında da 2 tane 8.5'la oynayan oyuncu var. Phil Foden ve Raheem Sterling. Harry Kane 8.2. İlk 2 golü attıktan sonra biraz kayboldu. Mantıklı bir rating. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İngiltere İran'ı 4-3 yendi. Bakalım bugün gerçekteki maç kaç kaç bitecek? Sizin tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Like butonuna basın. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Hollanda Senegal maçına görüşmek üzere. Hoşçakalın.